Abi kolay gelsin, iyi akşamlar, hayırlı işler.
Teşekkürler, hayırlı işler.
Merhabalar, hoş geldiniz tekrardan.
Burada da mı yakaladınız bizi?
Abi biz her yerdeyiz. Zaten Zekeriya Bey mangalı hazırlamıştı. Siz konmuşsunuz.
Zekeriya Beyler, Zek Beyler yani alkolü azalttığı an hemen bizi yemeğe, karnımızı doyurmaya kalktı. Biz de dedik ki devir alalım o işi dedik. Dedik köfteleri atalım. Direktman atalım. Zek ateşi söndürdü. Biz devam ediyoruz şu anda.
Abi şöyle tam olarak böyle değil. İbrahim Bey'in dediği gibi değil. Ben abi ateşi yaktım. Ortamı kurdum. Işıklandırmayı aradım.
Biraz dumanlı, evet.
Burayı abi ekibi topladım. Yaşar Beyler de geldi buraya.
Ateşimiz bol.
Abi iş böyle ciddiyete bindi.
Ateş bol.
İbrahim Beyler geldi. Bak burada şov yapıyor. Bak bak bak. Şu an gördüğünüz üzere. Yani bunları biz de yapıyorduk.
Metin Bey. Metin Bey.
Bakın bu
Metin Bey. Bu arkadaş alkol aldı.
Bir saniye.
Arkadaş alkol aldı.
ben daha da bir şey diyemem. Bu kahpe şeyi itibar etmeyiniz lütfen.
Metin Bey.
Bir müsaade eder misiniz?
Arkadaş alkol aldı. Ben onu üstleniyorum.
Şimdi bu arkadaşın ehliyeti olsaydı şu an evinde yatır olacaktı. Ama ehliyeti olmadığı için burada bize beraber. Çünkü niye biz önden gidiyoruz, arkamızdan geliyor. Ama yatır olacaktı.
Ehliyetim yok. Doğru, ehliyetim yok. Ehliyetim yok ama bir şey söyleyeyim mi? VK Media. Ayağını denk al, bu adamla röportaj yapma. Yapma abi. Abi bu adam alkollü.
Ben belki alkollü olabilirim de.
Zekeriya içme, içeceğim. Zekeriya içme, ben içeceğim. Yok.
Aa bak benim rakım kayboldu ha. Bak rakım kayboldu.
Bak. Bir de cila yapıyor bir an üstüne. Bak alacak gelecek rakıyı.
Abi orası biraz kanser gibi ama <laughs> sıcak şeyi plastiğe koydunuz.
O zaman
Evet aynen burada bir karması.
Abi, alkolik olanlar böyle istiyor.
Emre Bey kanser olacaksınız, kanser.
Biraz daha diyor biz diyor kastrojene ihtiyacımız var.
Kanser.
Kastrojene neden dolayı diyor bizim diyor kafamız hemen güzel olmalı diyorlar bu grup. Bunlar kurumsal olmayan grup. <laughs>
Aynen bu
İbo Bey'i çok itibara almayın. O her bize uyarıyor, bir şeyler diyor. Enes böyle binme. Enes böyle yapma.
arada şöyle bu kahpe biraz duralım.
Çünkü Enes Bey'i şu anda eline akşam olduğu için rakıya geçmiş. <laughs> Gündüz eğer ki çekimlerde muhakkak göreceksiniz. Yani böyle backstage'lerde bile görebilirsiniz. Elinde genelde bira vardır. Yani sabah birala başlar çay niyetine, akşam rakıya döner.
Ve
Ondan dolayı da Enes Bey'i hiç dikkate almayın.
şöyle ve içtiği bira da birası Carlsberg.
Yo yo, ben dikkatli adamım. Ben dikkatli adamım. Hakaret.
Birası içiyor, Carlsberg içiyor.
Hakaret. Arkadaşım Tuborg'u uzun tırnaklı, protez tırnaklı manitalar bile açıyor. Gasberg'i aç. Aç. Tırnağını aç Gasberg'i.
Hangisi erkek birası? Tartışmaya açık bir konu.
Evet.
Bekliyoruz oylamalarınızı.
Yorumlarda buluşalım mı?
Yani ben bilmiyorum, yorumlarda buluşabilir de yani konuyu bile bilmiyorum.
Abi o zaman şöyle yapalım.
Metin.
Bir dakika, bir dakika.
Metin.
Dur yanma, dur yanma.
Metin.
Dur.
Metin.
Ben abi 2-1 Beşiktaş dedim.
Abi şu an 1-0 Galatasaray önde.
Abi Metin. Metin. Metin yanlı medya. Aa 1-0 mı? O zaman benimki 3-2.
<laughs>
Benimki. Ben 3-2 dedim.
Yani o zaman erkek birası Carlsberg mi?
Kasbek.
Tamam.
Değil abi, değil.
3-2.
Şöyle bunu hakikaten yorumlarda buluşalım abi. Carlsberg mi Tuborg mudur?
Abi yorumlarda bu adamı konuşmayalım. VK'in kalitesi azalır. Ben size söyleyeyim. VK kaliteli bir medya şirketi. Wildact kaliteli bir medya şirketi.
Burayı keselim. Burayı keselim arkadaşlar. Gene
Şimdi bu arkadaş Vural abiye geldi. Vural abi ben de geleceğim festivale. Ben de geleceğim. Ya dedi Zekeriya sana göre değil burası dedi. Abi ben de geleceğim. Abi beni de al.
şöyle yine Gahpe AŞ gene gahpeliğini yaptı.
Neyse gönlü kırılmasın aldı bunu.
Arkadaş Profesör Doktor Herbokolog.
Ya abi.
Kendisi herbokolog.
Bu olayı Vural Bey'e de sorabilir miyiz? Vural Bey, Zekeriya Bey'in Wild ekibine katılışı nasıl oldu?
Zekeriya başka bir gruptan kovuldu. Sonra baktık tek kaldı. Dedik ki yani şunu bir içimize doğru yavaş yavaş alalım dedik. Öyle öyle aslında bu etkinliğe gelmeyecekti. Öyle anlaşmıştık ama sonradan işte araya hatırı gönüllü olan insanları soktu. Geldi. 2-3 araba yanımızda duruyor. İşte yok dedi ben dedi çok güzel dedi yemek yaparım dedi. Yok şunu yaparım yok bunu yaparım dedi. 2 gündür sadece içiyor. Başka bir şey de yapmıyor.
Bakın arkadaşlar. Metin Bey sabah tuvaletlerin suyu bitti. Ben gidiyorum.
Bir saniye abi, sana da geleceğiz.
Vural Bey nerede? Evinde duş almaya gidiyor. Ben tuvaletleri koşturuyorum. Çöpleri topluyoruz. Muhtarla bu kahpeyle. Bu de şunu söylemek istiyorum.
Muhtar çalışıyor.
Metin Bey bırakır mısınız lütfen?
Muhtar ben muhtarım.
Vural Bey söylüyor ama bu kahpeyi benim başıma sardı. Abi 11'e kadar uyuyor. Akşam 2'ye kadar içiyor. Bak bir dakika sarma.
Ben tutacağım.
Alkollüsün.
Ben tutacağım.
Hadi ben alkollüyüm. Sana ne oluyorum?
Mikrofonu alayım, mikrofonu.
Sana ne oluyorum?
Enes Bey.
Dur dur moderatör Metin Bey.
<laughs>
Kendine gel. Biz Vural Bey'in villasında yüzüyoruz.
Kameralara karşı.
Yüzüyoruz. Kapı çaldı. Kim kapı çaldı? Baktık bu gelmiş. Dedim abi Zekeriya gelmiş. Dedi aç madem oğlum dedi bu yabancı değil açtı. Abi etkinliğe ben de geleceğim. Bugün bir geldi gelmez olaydı.
Muhtarım.
Tavukları yaktı. Az önce yanık tavuk yedik. Az önce.
Abi çeker misin yanık mı diye.
Zekeriya'nın bir grup geçmişi var mı? Zekeriya'nın grup geçmişi.
Var. Metin Bey tekrar alabilir miyim?
Tabii buyurun. <laughs>
Bir
Abi ben konuyu şöyle anlatayım. Bu kahpe bilmiyor. O sırada bu kahpe grupta yoktu. Bu da yoktu o sırada.
bunu kovdular kovdular.
Şöyle.
Kovdular bunu. Vallahi kovdular bunu. Herkes şahit. Bak bak.
Abi beni kovmadılar gruptan. Ben size şöyle anlatayım.
SS atarım. SS. SS. Delilliyim ben delilli.
Bende SS'leri var yani duruyor hala. Beni gruptan kovmadılar. Ben sadece başka bir katılımcının arkasından böyle bir ona destek olsun diye yorum yaptım. Benim yaptığım yorumu
Küfür küfür küfür.
Kesinlikle küfür yok. İtibar etmeyiniz bu kahpeye.
Hakaret.
Abi şöyle oldu. Beni kovmadılar. Ben bir katılımcının hani arkasında oldum bir konu üzerinde. Onlar dediler ki bize aynen bu şekilde. Bizim grubumuz bu şekilde, işinize geliyorsa dediler. Ben de yazdım oraya. Benim dedim işime gelmiyor. Ben kendim dedim çıkıyorum. Ben kendim çıktım. Ya bölme bölme.
Başkan dedi ki benim işime gelmiyor dedi. Zekeriya çık dedi. Abi dedi ben bir tane mesaj ettim öyle çıkayım. Aynı bunu yazdı. Benim dedi işime gelmiyor. İzin aldı başkandan.
Ben de
Peki ben ne yaptım abi?
Abi bir saniye. Ural Bey tekrardan.
evet burayı alalım abi burayı.
Vural Bey.
Zekeriya kardeşimize yapılan bu terbiyesizliği kabul etmedik. Sonra gittik o grubun isim hakkını satın aldık.
Keşke etseydin. Keşke etseydin. Keşke etseydin.
O grubun isim hakkını satın aldık. İsimsiz kaldılar. <laughs>
Wildact diyorum.
Billahi.
Bambaşka diyorum. Çünkü neden? Vural Bey'in bakın çekin abi orayı.
Gerek duruşum olsun.
Gel abi.
<laughs> Konuşman olsun.
Bak duruşu olsun, oturması olsun, rakı içişi olsun. Bak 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 bambaşka bambaşka.
Oo, bambaşka. Vur vur. Vur. Arkadaşlar röportajın arasına açık alkol soktuk, kusura bakmayın. O girmesi lazımdı.
Buraya siz bir buğumu bir şey yaparsınız arkadaşlar.
Ha, sansür sansür.
Buraya Enes'in yüzünü koyun. Tam buraya. <laughs> Enes'in yüzünü. Ben size fotoğraf atacağım. Hangisinin olduğunu. <laughs> Tekrar size teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Abi iyi ki varsınız. Vallahi çok güzel geçiyor. Bu arada
Metin burayı kes. Metin. Metin. Burayı kes.
uyuyacak bak, uyuyacak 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 burada.
Metin.
Burada uyuyacak, burada burada.
Metin.
Ufak bir konsept yaptım. Hadi konser var ya.
Metin ben burayı kes.
Abi bir saniye.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Şimdi
Kömür sürmüş kömür.
<laughs> O abi.
Kömür sürmüş.
kendim beceremedim. Flow Art'a gidiyorum. Orada makyaj malzemeleri var. Metal konsept yapacağım kendime.
Abi Yaşar Bey de hep bize iş kitliyor bu etkinlikte.
Evet, çöp dökülecek Enes.
Hep bize iş kitliyor. Çöp dökülecek.
Tuvaletin suyu gitmiş Enes.
Ama kendisi motorla
Enes.
Elektrik gitmiş Enes.
geziyor. Motorla böyle düşüyor.
He.
Çek abi.
Arkadaşlar gidip lütfen herkes köz mü sürecek suratına, ne sürecekse metal konseri var bu akşam.
Bak bak.
<laughs> Hadi.
Ama İbrahim Bey mesela burada. İbrahim Bey çok şey.
Ben makineci adamım, boya sürmek isterim. Var mı?
Yo yo.
Makine boyası.
İbo Bey'i itibar etmeyin.
Abi bir saniye.
Bu adam kurumsal. Kurumsal takılıyor.
Dönelim bir saniye.
Gömleği giymiş üstüne. Bu adam kurumsal. Geliyor Enes'ciğim kaskı tak. Enes'ciğim 10 kilometre hızı geçme. İbo abi dedim. Biz dedim buraya eğlenmeye geldik. Enes öyle yoktu. İbo abi dedim. Neyse abisi Allah'tan ılımlı. Açık kuralları eziyor. Kask mask. Abisiyle anlaştık.
Hazır hazır hazır.
İbo abi dedik. İbo abi tamam dedik. Sen kask takacağız biz dedik.
Var var gel gel var.
Şöyle böyle. Önümü kesti bugün benim 3 kere ya.
Bir şey lazım mı abi?
Motivasyonum düşüyor abi. Wildact'ta motivasyonum düşüyor benim ya.
Motivasyon düşürürüm ben. Yani karşımda Enes varsa bu kadar. Abi ehliyeti yok bir kere yani.
Ha, benim ehliyetim yok. Doğru doğru.
Şimdi ehliyeti yok, bana komutan ismini soruyor.
<laughs> Abi.
Doğru doğru.
Şimdi hem kurumsal diyor hem de benim komutan. Abi komutan ismini söylesene ezberleyeyim diyor. Günde 5 defa yazacağım. Ezberleyeyim diyor, Urla'ya gelince ehliyetim yok abi benim diyor. O zaman İbrahim abi.
Adem Üsteğmen.
Şimdi
Adem Onaray. Komutanım benim. Yan yana fotoğraf çekindim bugün. Ehliyet mehliyet hak getire.
kaydı bitirmeden bak, kayıt belki 15 dakika sonra da bitebilir. Önemli değil ama kaydı bitirmeden lütfen kendisine deyin ki senin bir kara J9'un var.
Ha.
Tamam. Bunu unutmayın. Kara J9'un var, yatacağın yer orası deyin.
Ha. Öyle öyle.
Başka bir yerde yatabilir. Başka birisinin arabasına da girebilir.
Öyle öyle.
Öyle bir huylarımız var. Tamam mı? O yüzden lütfen yeni boyandığı için özellikle karıştırabilir. Araba <laughs> beyazdı.
Abi şöyle oldu. Bir gün aynı bu ekip komple bu kadro Karaburun'a gittik. Kara Reis'e. Kamp yapıyoruz. Eğleniyoruz. Yemeğimizi yedik. Hiçbir yaramazlık yok. Artık yatma zamanı geldi. Enes Bey çişe gidecekti.
Helaya helaya.
Aynen.
Hadi hadi hadi.
Helaya gidecekti. Helaya gitti ama dönemedi.
Arkadaşlar şu röportajı burada keselim.
Dur dur, benim burada hikayem var Yaşar Beyciğim.
Son 2 dakika. Son 2 dakika. Son 2 dakika.
Zaten
Yaşar Beyciğim, ben başkasının karavanında yattım.
Anlatalım.
şu bak bak
Bir dakika dur.
Bak son 2
Bir
abi.
dakika ben de
anlatalım.
Bak.
kurumsallığımdan çıktım.
Bir dakika.
<laughs>
Sırf Wildec için Adnan Oktar'a döndün diyorlar.
Sabahleyin uyandık.
Adnan Hoca'ya dönmüşüm.
Sabah uyandık. Vural Bey'le kahvaltı yapıyoruz.
Sallar. Ben konsere gidiyorum.
Adamın biri geldi yanımıza. Adamı tanımıyoruz. İşte merhabalar dedi. Merhabalar. Bir arkadaşınız var sizin dedi. Gece bizim çadırımıza girdi. Nasıl abi?
Çadır mı?
Evet.
Karavandı sanki.
Arabasına giriyor.
Arabasına.
Kameraman beyciğim, Ford Cornet. Kurir kurir kurir.
Bir de adamların arabasındaki eşyaları çıkartmış. Koltuğunu yatırmış. Tamam mı? Bir güzel kurulmuş arkadaş. Adamlar saat gece 3-4 gibi horlamasına uyanıyormuş.
Ben horluyordum. Horluyordum ben.
Adam demiş ki buna, ya demiş sen kimsin, ne yapıyorsun? Bu demiş ki sen kimsin falan.
Asıl sen kim ne yapıyorsun arabamda?
Adama tekme atmaya kalkmış.
Adamı dövüyorum. Adamı dövüyorum.
Adam da bunu bir güzel uyandırmış. Şey tatlı dille. Sonra bir bakıyor direksiyonda Ford yazıyor.
Vitese bakıyorum Ford yazıyor. Oğlum benim arabam Ford değil.
Lan
Peugeot.
diyor, benim arabam Ford değil bu, ben neredeyim? Sonra bir de hiçbir şey olmamış gibi sabahleyin yanımıza geliyor, diyor ki ben de diyor uyur gezerek başladı ha diyor. Alkol değil ama bak uyur gezer. Alkol yok.
Bunların çenesine abi ne kamera pili dayanır, ne YouTube'un gigabaytları dayanır. Türkiye'nin upload huzu şey olur.
Abo başkan bunu diyorsa var ya, yetti artık, yetti.
Siz bu <laughs> röportajı bence bitirin. <laughs>
Wildact Sahil'de abi Vural Bey yüzünden yok iskele yap, yok Tonistan yap, bilmem ne yap, tekneyi vuruyorduk Vural Bey yüzünden.
Hain. Hain. Bizi sürükledi.
He. Diyor ki abi suda adam.
Bir dakika. Şimdi bir şey söyleyeceğim abi.
Yok yok.
Burada bir şey söyleyeceğim.
Wildact Başkanı da olsa bir yere kadar.
Şimdi 4 tane tekne seyle gitmişiz. İçimizde en çok tekne kullanan bir haftadır kullanıyor. <laughs> Ben hariç. Şimdi kaptanlar bu şekilde. Bir yere gittik. Rüzgar esiyor. Tekne demir aldı tuttu ama. Ne oldu yine be? Tekne demir aldı. Arkaya bağlayacağız. Ben gidemiyorum. Benim teknede hep kadın arkadaşlar var. Eşim var vesaire. Dedim ki yan tekneye, bunların tekneye. Biri dedim suya atlasın da şu halatı dedim şuraya dedim bağlasın. Denize kim atladı? Yüzme bilmeyen Enes. Nerede o? Enes <laughs> 2-3 kulaç attı. Durdu. Rüzgar esiyor, tekne kayıyor. Enes, Enes, Enes bağırıyorum. Enes hareket etmiyor dedim herhalde bu öldü.
Hatta onun videosu bende var abi, onu koyalım.
Sonra Enes diye bağırdım. Kafayı kaldırdı.
Koyalım bir yere.
Ne oldu dedim abi ne yapıyorsun dedim. Abi yoruldum azıcık dinleniyorum ya dedi. Biz orada debeleniyoruz ama rüzgarda tekneyi bağlamaya çalışıyoruz. İşte bunlarla çıktık yola. O yüzden bir takım tatsız olaylar yaşadık ama sağ salim geldik.
Abi öyle olmuyor o işler. Şimdi Vural Bey suda. İskele yap Zek. İskele yapıyoruz. Tekne kayaya gidiyor. Zek sancak yap. Sancak yapıyoruz. Tekne gene kayaya gidiyor.
Böyle yaptığı için oluyor. Bak hareketlere bak.
Tonistan yap. Hayır.
<laughs> Böyle böyle sancak yapıyor abi adam. Böyle iskele yapıyor.
Abi işin sonunda Vural Bey'in dedikleri abi olmadı. Biz tekneyi karaya vuruyorduk. Rüyalarıma girdi gerçekten de bu arada. Ama en sonunda abi tekneyi ben tecrübeme dayanarak abi. Tam yol ileri abi. Bir de iskele sol. <laughs> Sol abi iskele. Tam yol ileri abi. Çatara patara çıktık gittik.
Ver abi yoksa susmaz bu.
Abi.
Evet.
Ne veriyorsun abi?
Güzel bir çiğ köfteyle
Çiğ köfte abi.
Ya ne olduğuna bakma sen.
röportajı sonlandırıyoruz.
Al.
Abi şu an kameraman beyefendiler burada.
İzin veriyor musun kameraman arkadaş?
Veriyorum.
Al.
Bence güzel bağladı.
Afiyet olsun. Al. Muhtar Bey.
Aynı beyler geldi.
Kameraman Metin birazdan mikrofonu alır uyur. Oh. Birazdan uyur. Metin uyuma. Abi ben uyuyacağım. Metin. Uyuma. Abi ben uyuyacağım. Oğlum mikrofonu bırak. Abi ben bırakmam. Yok. Kameraman. Oğlum kamera nerede? Abi pili bitti. Oğlum kamerayı getir. Abi pili bitti. Dün bir tane arkadaş var. Bu özel. Dün bir tane arkadaş var. Abi 6-7 tane bira içti. Dedim ki Seyf dedim ne oluyor dedim. Oğlum Seyf dedim ne diyorsun dedim. Yapıyor. Oğlum Seyf dedim ne diyorsun? Ben adamın taklidini ben adamın taklidini yaptım diye ben kötü oldum. Seyf diyorum. Seyf diyorum ne oldu diyorum. İyi misin diyorum. Ateşi gösteriyor bana. Nasıl anlayayım amına ateşi gösteriyor. Yapıyor bana. Dili dönmüyor dili.
Abi bak. Çok güzel video çıktı, çok güzel.
Dili dönmüyor adamın.
Bak bana çaktım sana.
Birader. <laughs> Dili dönmüyor adamın. Bana küsmüş. Önü yaptım diye. Oğlum aynısını yaptın sen. Kamera çekmiyor tabii.
Peki nasıl yapıyordu?